Selamünaleyküm, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel modeli paylaşacağım. Ben altına iki sıra haroşa gittim ama lastikli güzel durur sandım ama durmuyormuş. Herhangi bir lastik uygulamayın. İlmek attıktan sonra direkt modele giriş yapın siz. Modelimiz çok güzel. Ama lastik üzerine ya da haroşa üzerine düzgün durmuyor. otuz dört ilmekle ben size modelimizi göstereceğim. Şöyle şu şekilde örgümüzün arka kısmı. Bu şekilde örgümüzün ön kısmı çok güzel. Yapım aşaması da çok basit bir model. Şimdi sizlerle ilk baştan başlar gibi ilmeklerimizi örmeye başlayalım. Bazı arkadaşlar diyor baştan başlayın diyor. Şu anda biz baştan başlayacağız sizinle. Hiçbir işlem yok başka. İlmek attım, başlıyorum sayın. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters ilmeğim var başlangıç olarak. Şöyle şu şekilde. bir, iki, üç, dört tane düz ilmeğim var. Bu düz dört ilmeğin şöyle arka kısımdan üçüncü ve dördüncü ilmeğime sağ şişimi alıyorum. Sol şişimi çıkartıyorum. Öndeki bir ve ikinciyi de arkaya alıyorum. Örnek, şey, ilmeklerimizin yerini değiştiriyorum yani, örnek diyorum. Sonra yer değiştirdiğimiz ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört tane düz ilmeğimiz de burada var. üç ve dördüncü ilmeğimizi şu şekilde önden alıyorum. bir ve ikiyi sol şişime geçiriyorum. bir ve ikiyi üçe dört sıraya, arkadaki üç ile dördü öne geçirdim. Bunları da düz örüyoruz. Sizlerle Ferdi, Ferdi Tayfur eşliğinde model gösteriyorum. Allah rahmet eylesin. Şöyle iki tane de ters ördüm modelimizi yaptıktan sonra. Bir düz, pardon, burada modelimizin ağzını kapatacağız. Burayı komple ters örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, şöyle dokuz, on. Arada on tane. Siz burayı, ben modelin ağzını kapatmak için ters ördüm ama siz burayı düz örün. on tane düz öreceksiniz burayı. Yanlışlık olmasın. Bakalım iki, dört, iki, dört. Şimdi burada yine dört tane ilmeğimizin üç ve dördüncü sıradaki ilmeğimizi öne geçireceğim.
bir ve ikiyi öne geçiriyorum. Arkaya aldım pardon. Kusura bakmayın. Video karşısında insan çok şaşırıyor. Kolay gibi gözüküyor ama bir düz, iki düz, üç düz, dört düz. Diğer dört ilmeğimizi de şöyle önden alıyorum. Sağ şişime üç ile dördüncü ilmeğimizi sağ şişime alıyorum. bir ve ikiyi sol şişime alıyorum. İlmeklerimizin yerini oynattık. Bunları da düz örüyorum. Örgümüzün arkası komple baştan sona hep ters örülüyor arkadaşlar. Bir ters ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arkasını ters örüp gelelim. Evet, örgümüzün ön kısmına geldik. Bakın, sizinle yaptığımız yer bura. Şu şekli yapacağız sizinle şimdi. bir, iki, üç tane. Biz birinci sırasını yaptık. İki sıra daha yapacağız o şekilde. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine iki tane ters ilmeğim var. Dediğim gibi çok basit bir model. Yer kaydırıyoruz ve aynı işlemleri yapıyoruz. Başka bir şey yok. Şimdi dört tane düzümüz var. Buradan arkadan giriyorum. iki tane üç ve dördüncü ilmeğimi sağ şişime alıyorum. bir ve ikiyi sol şişime aktarıyorum. İlmeklerimizin yeri değişiyor burada. Onları da sonra düz olarak örüyoruz tabii ki. Evet. Şimdi ikinci dördümüze gel. bir, iki, üç, dört. üç, dördü sağ şişime alıyorum. Önden. bir ve ikiyi sol şişime alıyorum. Döndürüyorum. Bunları da düz örüyoruz. Bu kadar. Başka bir işlem yok. İki tane tersimiz var. Dediğim gibi burada modeli ben ağzını kapatmak için ters ördüm. Şimdi burayı diğer modele göre düz örüyoruz. Modele kadar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane düz var arada. iki tane ters ilmeğimiz. Diğer modeli yapacağım ben. Örgümüzün arka kısmını komple ters gidip tekrar ön kısımdan devam edelim. Evet, modelimizin ikinci sırasını da yaptık şimdi. Şimdi bu bir iki oldu. bir iki. Üçüncü sırayı da aynı şekilde yapacağız. Ondan sonra modelimizin yerlerini kaydırıp şu ortadaki model gibi yapacağız. Şu orta kısmı yapacağız sizinle. Dediğim gibi başka bir işlemi yok. Çok basit bir model. Ama sakın altına lastik ya da haroşa örmeyin, modeli bozuyor. Ben denedim. Olmadığını gördük.
Şöyle arka iki te, ilk ilmeğimi örmeden aldım. İki tersimi ördüm. Şöyle arkadan iki tane ilmeğimi sağ şişime aldım. Şişimi çıkartıyorum. Sol şişime de iki ilmeğimi aldım, yer değiştirdim. Tekrar düz örüyoruz bunu ilmeklerimizde. Yine aynı buradaki dörtlüyü yapacağız. Sağ şişime önden üç ile dörtü aldım. bir ve ikiyi sol şişime taktım. bir, iki, üç, dört tane düz ördük. iki tane ters ilmeğimiz var. Dediğim gibi aynı şekilde buralar sekiz ilmekten sonra diğer modelde yapacağım. Arka kısmında ters örüp geliyorum. Evet, örgümüzün ön kısmına geldik. Ters ördük örgümüzün arka kısmını. Bir, iki, üç kanat yaptık burada. Yok, pardon, bir sıra daha öreceğiz. bir, iki, üç. Son sıramızı yapıyoruz şimdi. Dediğim gibi aynı şekilde ilmeğimizi aldık. iki tane tersimiz var. bir, iki, üç, dört. dört tane ilmeğim var burada. Şöyle şu şekilde. İki tanesini arkadan sağ şişime aldım. Diğer ilmeklerimi sola aktardım. Sonra bunları düz olarak örüyoruz. Tekrar burada yine dört tane ilmeğim var. Bu, bunu da sağ şişime önden alıyorum. Öndeki ilmeklerimi de sol şişime aktarıyorum. Evet. İki tane arada tersimiz var.
Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane düzümüz var. Tekrar iki tane ters ilmeğim var. Diğer modeli yapıyorum ben. Arka kısmında baştan sona kadar ters örelim. Örgümüzün ön kısmından yine sizlerle beraber olalım. Evet, örgümüzün ön kısmına geldik tekrar. Bakın bir, iki, üç, bir, iki, üç tane yaptık. Şimdi bu modelimizi aynı bu şekilde ortaya uygulayacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Modelimizi bitirdiğimiz için sekiz tane ters örüyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İki tane de kenarlarda ilmeğimiz vardı. Bu iki tane de ilk ilmekten sonrasıydı. Oldu bize. Yani ilk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane kenarda tersimiz vardı. iki, dört, altı, sekiz, on tane oldu. Bu iki, dört, altı, sekiz. Şimdi modelimizi buraya kaydırıyoruz. İlmeklerimizin yerini değiştirdim. İki öne. Öndekileri arkaya, arkadakileri öne aktardım. Bunları ters örüyoruz. Dur kızım. Kıpırdama kızım. Kamerayı oynatıyorsun yavrum. Şimdi buradan da önden iki tane sağ şişim alıyorum. Sol şişime geri aktarıyorum. Ters ördüm. Ay ters diyorum. Düz örüyorum. Kızım kamerayı oynatıyorsun, dur. Tekrar iki tane tersimiz vardı modelimizin kenarında. Geri kalanları da ters örüyoruz. Buradaki modelimizin ağzını da kapatıyorum. Bu kadar kolay. Bütün örgülerinize yakışacak bir model. Çok güzel. Yapım aşaması da çok basit. Zor bir işlemi yok. Bebe örgülerine, yeleklerine, battaniyelerine, hırkalara, kazaklara, isteyen atkıya, bereye çok güzel yapabilir ve modelimiz bu şekilde ortaya çıkmış oluyor. Çok güzel. Yapım aşaması da basit. Dediğim gibi altına herhangi bir haroşa ya da lastik uygulamayın. Sıfırdan örün. Modeliniz bozulmasın. Ben de denemiş olduk. Lastik ya da haroşa bozuyormuş. Videomu takip edip ve paylaşıp yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.